Merhaba Gariban T V izleyicileri, bir videoyla daha karşınızdayız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır video atamıyorduk. Tabii ki belirli e, eksik e, malzemelerimizden dolayı, yani yer, mekan, işte efendime söyleyeyim, telefonda, aparattı falan filan, bunlardan dolayı, bir de psikolojik olarak sıkıntılarımız olduğu için, maddiyat zaten her zaman var. Kanalın adı üstünde Gariban T V olduğu için e, videolarımız geç yayınlanıyor. Biz de mümkün olduğu kadar işte çekmeye çalıştık. Yine bugün evdeyim. Her zaman gibi aynı ortamdayım. Annem de içeride yemek yapıyor, bulaşık yıkıyor falan filan. Bir yönden çamaşır makinesi çalışıyor. Ee, inşallah e, telefon sesleri almaz. Ee, bugün bahsedeceğim olay e, hem bir birazcık aşk anısı, birazcık işte askerde gittim. Askerden geç geldim. Askerliğimi birazcık da yakmış oldum. Bununla ilgili e, ufak bir video çekeyim dedim sizlere. Araya mesafeyi uzatmamak için. Ama inanın ki mümkün olduğu kadar mücadele etmeye çalışıyorum. E, bazı ufak tefek sözlerini arkadaşlarımın sözlerini yerine getiremedi. İşte kardeşim bizim ofiste büroda çekersin. İşte biz şöyle yardımcı olalım, işte sohbet edelim beraber falan filan gibiden. Ama işte iş, güç, e, şartlar bir denk gelmedik yani. Onlar çağırdı, ben gidemedim. Ben aradım, onlar müsaade olmadı falan filan gibilerinden. Buradan da öyle arkadaşlarımız olursa destek vermek isteyen, maddi anlamda bir şey istediğimiz yok. Sadece işte bizim bir saat, iki saatlik video kaydımızda bizde mekan ayarlarsa sessiz, sakin öyle bir şeyler olabilir. Veya yanında matrak bir e, güleç bir arkadaşı vardır. Onun güzel espriler, sohbeti vardır. Onunla bir sohbet ortamı olursa öyle gitmeye çalışırız. Ankara olur, Kırıkkale olur, şimdilik fark etmez yani. Durumumuz iyi olduğumuz zaten diğer illere de gitmeyi düşünüyoruz. Neyse, yine başınızı ağrıttım. Çünkü videoya bir anda çat diye çekme kararı aldım. Bir anda açtım, girdim. Hani sadece bir konu başlığım vardı, bunu anlatayım diye. Sadece onu anlat, anlatayım diye girdim. O yüzden de eksiğim olursa, gediğim olursa kusurunuza bakmayın şimdiden. İnşallah ses net olarak geliyordur. Şimdi biraz uzun anlatayım. Bazıları uzun olsun e, abi muhabbetin sarıyor filan diyor. E, ben iki bin bir yılında üniversiteye giriş yaptım. Kırıkkale Üniversitesi Makine Teknikerliği Yüksekokulu'na. Daha sonra mühendisliğe geçtik. Okuyamadık falan filan. Neyse, biz yüksekokuldayken e, yüksekokul işte iki bin ikide filandı işte galiba. Bir arkadaşım vardı, ismini vermeyeyim sağ olsun. İşte birilerine vesile oldu. O nişanlandı. Onun da yanında bir kız arkadaşı vardı. Aynı yurtta beraber kalırlardı, ismini vermeyeyim. Onunla takılırdı filan derken biz e, hani İç Anadolu'nun insanı özellikle hani benim gibi çekingen utangaçlar o zamanki tabii. O zaman daha yaşımız on sekiz on dokuz filan. Sevmek zannettik, aşk zannettik, işte bu iş olur zannettik. Ondan sonra e, hanımefendiye birazcık yaklaştık. O da bize işte artık hem burada yardımcı olduğumuzdan hem yaşımız küçük olduğundan belki hem de işte bir arkadaş dost olarak gördüğünden bize bir şekilde e, yanaştı. Biz arkadaş olduk, dost olduk yani. Bu arada kız Ankaralıydı. E, annesi babası öğretmen. E, kendisi de tıp fakültesi okuyordu. Yani ben Kırıkkale'liyim. Babam makine kimyada işçi. Annem ev hanımı. Ondan sonra e, işte yüksekokul okuyorum. Kafam öyle bir çalışmıyor, basmıyor yani. Hani bunları anlatmamın amacı işte gençler özellikle veya aileler çocuğu, çoluğu çocuğu varsa hani bu konularda ufak ufak e, tamam illa aşk sevgi vardır ama hani bu konularda hiç yok da mantık yürütmesini tercih etmesi lazım bana göre. Çünkü biz o zaman hani on sekiz on dokuz yaşındasın. Hani bir laf var ya, o ara beyinle düşünemiyor, başka yeriyle düşünüyor diye. Biz o zaman başka yerimizden düşünüyorduk. Bu arada okullarda birazcık popülerliğimiz vardı. Ondan sonra nasıl işte Kırıkkale'liyiz, çevremiz geniş. İşte bazı e, derneklere falan üyeydik. Orada başkanlık, reislik falan yaptık. O yüzden de hani birazcık ön plandaydık yani, öyle söyleyeyim. O yüzden de kız bize birazcık şey etmiş olabilir ama hani kesinlikle sevgilim, aşkım, canım, zaten kırk yaşından daha böyle bir şey yaşamadım da yaşamak da istemem böyle amuş bumuş şöyle şeyler sevmem yani de. Ee, işte öyle bir süre, sürüncemeye girdik kızla. Ama böyle işte sen benim aşkımsın, canımsın, ciğerimsin, ölüyorum, seviyorum. Yani öyle bir şeyimiz yok. Olmadı yani. Ondan sonra neyse biz bundan tabii ki işte bizim arkadaşlar işte nişanlı arkadaş vardı. Onun aynı odada kalıyorlardı kızlar. O gelirken mecbur o da geliyordu. Ben de ondan beraber işte yiyip içiyordum ama tabii gönül bu kızda güzellik var, fizik var, okuyor. Ankara'ya işte Ankaralı gelip gidiyor filan. Biz illaki yani o zaman şeyle aşık olduk yani. Tabii o zaman aşk neymiş, sevgi neymiş bunları hani tam bilen bir insan değiliz yani. Neyse biz tutulduk yani o ara. Anlayacağınız kıza. Tabii kıza ben ne seve- seni seviyorum diye biliyorum. Ne de hani e, işte sen beni seviyor musun, çıkalım mı hani falan böyle bir şeyimiz yok o dönemler. Hani istese elini sallasa ellisi.
Yani o ara kız benden e, takılmayı tercih etti ama hani takılma dedim de böyle dediğim gibi hani böyle flört falan değil yani. Yani kız normal arkadaşı gibi ara sıra iyi biçiyor falan ama illaki bir sene sonra e, illaki kız benim ona e, sevgimi, aşkımı anlamıştır. Çünkü hediyeler, işte Ankara'da oturuyor, Ankara'ya götürüp getiriyorum. Yanından hiç ayrılmıyorum. Her sıkıntımızda o geliyor. Bizim onun sıkıntısına biz gidiyoruz filan. Böyle bir sürüncememiz başladı. Sonra ben kendi kendime hayaller işte şunlar bunlar derken o ara birazcık mantık çerçevesinde. Babam da tabi Allah razı olsun o ara benden konuştu işte var mı biri işte sen falan filan. O zaman babamla çok arkadaş dost canlısıydık yani aynı arkadaş gibiydik yani pardon. Öyle durumlarımız vardı. Ondan sonra babam da bana sorunca dedi ki oğlum kız ne iş yapıyor? Burada okuyor. Annesi babası ne iş yapıyor? Şöyle şöyle. Dedi ki oğlum bizim durumumuz belli. Ondan durum belli. Hani davul dedi dengi dengine oğlum dedi. Zor dedi yani. Ama yine sen bilirsin dedi. O zaman da babam öyle galerilerde takılıyor. Ufak tefek araba da alıp satıyor. Ankara'da büyük bir abimiz vardı galerici. Onun yanına falan takılıyor. Babam da dedi ki oğlum işte okulunu bir an evvel bitir. Askere git gel. Tamam madem öyle bir niyetin var dedi ciddileşiyor. Gel dedi işte ya galeri açalım ya buradaki galeriyi orada ortak ol. Yani araba al sat bir şeyler yap dedi. Kendini oradan geliştir dedi yani. O zaman da işler iyiydi yani. Kazancı falan iyiydi. Allah Allah falan filan kafam karıştı o ara. O ara okul işte yüksek okul olduğu için ikinci sınıf oldu. İkinci sınıfta sağ olsun işte aradan yirmi seneden fazla oldu yani. Anlatmamda bir sakınca görmüyorum yani. Birileri vesile oldu. Biz birazcık e, destek oldu falan. Derken biz mühendislik fakültesine geçtik yani. Ondan sonra ya nasıl yapar, nasıl edek? İşte buralarda okumak da zor. Niye? Çünkü bir altyapın yok. Yani nasıl altyapı yok? Tamam biz meslek lisesinden gelmeyiz ama hani okumaya gönül vermiş. Hani işte mühendis olacağını da ben hiç sevmedim zaten gittiğim bölümü. Hala da öyle sevmiyorum yani. Onun yüzden kendi işimi, mesleğimi yapmadım yani. Bizim oradan e, meslek lisesinden veya yüksekokuldan o bölümden makine bölümü eski adıyla torna tesviye bölümünden mezun olup da kendi işini yapan sayısı yani beş bilemedin altıdır, on demez yani. O kadar kişi mezun oldu. Benim kendi tanıdıklarım yani. Yoktur yani. Hani öyle bir eğitim şeyi var yani. Bir sıkıntısı var yani. Okuma sıkıntısı var. Ha, okuyan okuyor mu? Okuyor. Oralar ayrı konu yani. İçinde olacak insan derler ya. Aynen o şekilde. Neyse lafı uzattık yine kardeşim, kusura bakmayın. Bu lafı da çok kullanıyormuşum. Bazıları tepki gösteriyor ama hani demek zorundayım yani size karşı. Çünkü vaktinizi alıyorum, zamanınızı alıyorum. Yani her şeyinizi alıyorum gibi bir şey yani. Mecbur değilsiniz ama onun için hakkınızı helal edin. Kusuruma bakmayın tekrardan. Bu ara notu da size vermek istedim.
Her neyse arkadaşlar. Bizim işte böyle bu kızla e, iyi kötü güzel vakitlerimiz geçiyor. E, bir sıkıntı yok. Babam da dediğim gibi böyle böyle yap dedi. Hani okulu bitir, askere git gel. İşte e, madem dedi kendi işini yapmayacaksın, okuduğun işi. E, bu işi yap dedi. Araba alsak dedi. Bir, o açarsak bir galeri açarız dedi. Öyle ufak tefek devam edersin dedi. Ben de o gazdan e, bunu o benim tabirimle kız arkadaşım. Onun tabiriyle işte flörtüm veya normal arkadaşım. E, çünkü hani iki sene aşağı yukarı bir arkadaşlığımız oldu diyeyim. Oldu. Hani böyle elini tutmaymış, öpmeymiş, hani öyle bir şeyimiz olmadı. Biz ama kendi kendimize gelin güvey olduk yani. Yani seviyor. Çünkü bizim İç Anadolu'da insanın çoğu öyledir. Yani e, zamanında işte çocukluğunda, gençliğinde böyle ortamlarda yetişmemiş, görmemiş. Bir de meslek lisesinde okuduk. Hani öyle bir şey görmedik yani. Bir de utangaç çekingensen e, bu işler zor oluyor. Ve bunlar ileride hani ben kendi görüşüm yani travmalara yöner, yol açıyor yani. Bir travma oluşuyor sende. Hani ben öyle görüyorum. Neyse öyle bir mevzu geçti. Biz tabii kendi kendimize yıkıldık o aralar. Kafamıza göre işte kendimizi dağlara taşlara vuruyoruz. Bu iş nasıl olacak falan filan diye. Ondan sonra illaki kız da bunun farkında. Belki de benden hoşlandı işte o ara. Ama hani birbirimize karşı öyle bir şey diyemiyoruz yani. Çünkü kız dese beni biliyor. Ben o ara hani yirmi yirmi iki sene önceki aklımdan şu andaki tabii ki çok farklı. Hatta bir gün öncesiyle şu andaki çok farklı oluyor bende. Ee, o zamanki şeyler bizim belki kız çekindi, korktu. Dedi ki bu biraz deli divane. İşte gelir aşık olur, kapımızdan ayrılmaz, gitmez dedi belki de yani. O da haklı kafasına göre. Veya bunun sonunu kız benden iyi gördü. Çünkü tıp fakültesi okuyordu. Ee, dedi ki lan bu iş olacak gibi der. Bundan anca daş, e, dost arkadaş olur. Şimdi de dedi ben dedi buna ters deyip çocuğu kötü pozisyona düşürmeyeyim. Okul okuyor filan gibi düşünmüştür. Büyük bir ihtimal yani. Ama o zaman biz hani bizim öyle bir düşüncemiz yok yani. Ya benimsin ya kara toprağın diye bir salak bir <laughs> cümleyle biz o zaman hani öyle kafamıza göre takılıyorduk. Neyse arkadaşlar işte babam da böyle söyleyince sene iki bin dört, dördün, iki bin üçün sonuna doğru Ahmet Asıl diye bir arkadaşıma kulak arışındasın askere gidecekti. Dedi ki kardeş dedi gel dedi beraber bozdurup gidelim tecili. Beraber yapıp gelelim dedi. İyi tamam filan dedik. O zaman da işte askerlik işte o, o, on sekiz ay. Tamam filan dedik. Ondan sonra neyse biz vardık gittik. Şey estağfurullah on beş ay o zaman. O, o, on sekizden yine düştüydü işte on beş ayda. Ondan sonra iyi tamam dedik nasıl yapalım nasıl edelim.
Gittik Ahmet'le beraber tecilimizi bozdurduk güzelce. Ahmet'in ki e, hemen e, seksen dörde bir tertip olarak sene iki bin dört yılında Ocak ayında Ahmetçim güzelce çıktı, Ahmet gitti. Ben o ara okulu falan dondurdum tabi. Benimki gelmedi. Ne zaman gelir? İşte bir dahaki dönem gelir, bir dahaki dönem gelir, bir dahaki dönem gelir diye diye sağ olsunlar. iki bin dördün e, Ekim, Kasım işte o aralarda işte askerliğimiz çıktı. seksen dörde dört tertip olarak çıktı. Ondan sonra çok ayrıntılar var. Ee, onlara girmeyeceğim. İşte abi şurada bir boşluk var. İyi dinleyenler işte burada boşluk var filan demesin. Anlatılacak şeyler var, anlatılmayacak şeyler var. Benim işte orada bir astsubaylık hikayelerim filan var. Onlara pek girmeyeyim. Onlar e, özel olduğu için ve burada kafanızı karıştırmayayım diye yüz yüze birebir olursak o ara onları anlatırız yani. Neyse öyle bir durumdan e, devam etmek istedik. Tamam dedik, askerliğimiz çıktı. Burdur'a çıktı. Ondan sonra iyi dedik biz e, tabi o ara ayrıntılara kaçırıyorum. Aniden girdiğim için kusura bakmayın. İşte kızla konuştuk falan filan derken askerliğime iki ay kala filan babam sağ olsun bir Ford Taunus arabamız vardı. Onu verdi. iki bin motor tüplüydü böyle. Onu verdi. Olmadı. Askerliğinde de bir iki ay vardı. E, kafana göre de hani dedi takıl dedi sağ olsun. Biz de o araba altımızda işte sağa sola yanında kafamıza göre işte geziyoruz falan filan. Benim o arada bu kız arkadaşım dediğim, sevdiğim diyeyim arkadaşım da o ara ailesiyle beraber Mersin'e tatile gitmişlerdi. Oradan da Kıbrıs'a filan gitmişler. İşte geziyorlar falan filan. Biz tabi bu ara telefonda hemen hemen her gün konuşuyoruz. Yani mesajlaşıyoruz, her gün konuşuyoruz. Tabi o zaman böyle WhatsApp'ta görüntülü aramada falan filan yok yani. Telefonun imkanları süre, o meşhur on bir çift sıfırım vardı benim. Dünyada meşhur olan bir telefonum vardı. Neyse öyle muhabbet sohbet ediyoruz bundan filan. Hani iş şu duruma gelmişti yani. Fazla çok ayrıntı var da şimdi ya unutuyorum ya olayın heyecanıyla tekrar o günlere döndüm. Ee, yanlış veya eksik bilgi verebilirim. O ara arıyor ben işte diyor ki ben diyor şurada diyor, mini etek alacağım diyor. Alayım mı diyor işte sallıyorum yirmi santim otuz santim yani beni koya şakalıyor. Yani ta o derece artık bir şeyimiz var yani. Hani sen ister istemez ne yapıyorsun? Umutlanıyorsun yani. Ben de diyorum işte onu alma diyorum oralarda giyme onları falan filan kız zaten alıp giyiyor işte bizimki o on dokuz yirmi yaşlarındaki şeylik yani kafanın havada uçması yani. Ondan sonra işte öyle yapma da şöyle yapma da falan filan diye böyle kafamıza göre şakalaşıyoruz. Yani hemen hemen her gün araşıyoruz yani. Neyse askere gitmeme işte bir ay filan kaldı. Bunlar da bir gitti. Bir ay, bir buçuk ay geçti adam. Bunlar geldi mi gelmedi mi? O arada bir boşluk oldu.
Ben o zaman, beni tanıyanlar iyi bilir, on sekiz yirmi yaş askerde, belki de askerden birkaç sene daha diyeyim, çok cep telefonu kırdım sinirimden. Yani, yani al, akıl almaz gibi bir cep telefonu kırmadım yani. Yani artık o hoşuma mı gidiyordu, onu bir şey mi zannediyordum gençlik çağında, onu bir şey mi yaptım zannediyordum. Hani ya da karşıdakini kırmayayım diye telefona mı gücüm yetiyordu, onu da bilmiyorum. Alıyordum telefonu, götürüp geri kırıyordum yani. Rahmetli Serhat diye bir arkadaşım vardı, cep telefoncuydu. Ondan çok telefon aldım yani öyle. Sinirleniyordum, geri kırıyordum. Akşama geri alıyordum, bir daha kırıyordum. Böyle bir salak salak muhabbet vardı. Her neyse yine herhalde öyle bir sinir alma göre telefonum yok. Orada kullanmadım bir hafta, on gün falan aşağı yukarı. Bu arada telefon aldım, kartımı taktım. Dedim bir arayayım falan dedim. Aradım. İşte ne yapıyorsun? İyiyim dedi. Ankara'da. Şey, ne yapıyorsun? İyiyim dedi. Ee, çarşıdayım, geziyorum dedi. Ben de kimden geziyordum? Bir arkadaşım var falan filan diye. İyi selam söyle filan diyor, konuşuyor. Ben hala